Herkese merhaba arkadaşlar, oyuncular herkese merhaba, ben Serdar. Bugün sizlerle Cube World'un yepyeni ikinci serisini çekeceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın, uzun süredir şey seri gelmedi. Daha doğrusu video gelmedi. Onun için çok özür dilerim çünkü biraz işi, daha doğrusu çok işim vardı. Artık bu dönem karnım kötü geldiği için yaz, yazın daha fazla çalışmam gerekecek. Ayrıca işe de başlayacağım yazın. Ondan sonra az video gelecek yazın ama kışın daha fazla video gel, gele, gelebilir. Onu hiç bilmiyorum. Aslında hiç bilmiyorum ne olacak. Ama bu aralar fazla video gelemeyecek. Sabah sekizden akşam altıya kadar işim olacak. Ya dershanede ders çalışacağım. altıdan, altıdan sonra ge- eve gelirim. Videoyu çekerim. iki üç video çekerim. Akşam da internete koyarım. Sabah izlersiniz. E, bu arada arkadaşlar Minecraft'ta savaş videoları gelecek. Nasıl desem, bir arkadaş server açacak. Öyle server dediğim de şey neydi, neydi, neydi onun ismi? Heh, Hamachi server açacak. O serverde böyle mekan falan yapacağız. Sava- savaşlar falan olacak. Bu arada arkadaşlar bizimle benimle video çekmek isteyen olursa, daha doğrusu benimle oynamak isteyen olursa Skype'ımı Skype'ımı videonun altına koyacağım. İsterseniz çekebiliriz. Arkadaşlar bu arada diğer videoda şey iki level'dım ilk videoda en son çıktığımda. Ee, arkadaşlar bir tane daha video çekmiştim. Ne yazık ki ama onda ses çıkmadığı için video programı falan gitmişti. Tekrar yüklediğimde ayarlarını falan ayarları falan olmadığı için ses çıkmadı. Ee, ondan sonra ben de bir daha çekmek zorunda kaldım. Yani o zaman ama çekememiştim ardından direkt. Çünkü acil işimiz vardı. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, üç level oldum, bir boss kesmiştim diğer videoda. Öyle şey boss'u neydi ismi? İsmini unuttum boss'un. Plane Runner'dı galiba, öyle hatırlıyorum.
Şerefsize bak. Eğer o boss'u bir daha bulursam gözünüz, gözünüzün önünde bir daha kesmek istiyorum. Evet, buralardaydı. Öyle hatırlıyorum. E, tabi öldürmüşüm. Bir daha spawn olduysa keseceğim. Bakalım. Pot bile basmamıştım kısacası o boss'u kesmek için. Kolay boss'tu ve çok güzel bir taş çıktı. Neredeydi o? Heh, işte. Power iki yıldızlı. Ace boss yani kısacası. O boss'u bir daha bulursam keseceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar istek bir seri isterseniz videonun altına yazarsanız çok sevinirim. A- Ayrıyeten büyük ihtimal şey Halit de gelebilir bu aralar. Çünkü öyle bana haber verdi. Aa, bak seni kesmeyi çok seviyorum ama aa, şeyde olsaydı, Ranger olsaydı tek atardım bana bir, bir tane bile vuramazdı. Ve çok iyi tek. Heh. Buldum galiba, buralardaydı çünkü. Ah, şunu alayım. Şu an hiçbir Plain Runner'larla uğraşamam. Arkadaşlar televizyon sesi geliyorsa gerçekten çok ama çok özür dilerim. Küçük kuzenimiz bizde şu an. Teyzem bize bırakmak zorunda kaldı. Televizyonda ne izliyor bu gerçekten anlamıyorum. Asap falan diyor. Max ve dostları. Şey mi lan bu? Algida'daki Max mı? Şerefsiz kaçtı ya vuruşunu. Vuramaz ki. Ye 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 ye. Bakalım o güzel X P veriyor ya. Ay pardon can. Arkadaşlar.
Bu arada ben itemlerimi arkadaşıma vermiştim. Ranger'a başlayacağım diye. Ondan sonra baktım arkadaş gidiyor. Ranger da bana göre olmadı. Beğenmedim daha doğrusu. O yüzden oyn- oynamadım. Tekrar Rogue'ya dönüyorum. Keşke itemlerimi vermeseydim ya. Şu an bugün bütün cotton plantleri toplamam gerekiyor. Eyvah, onlar bizden değil. İleride cotton plant var. Neyse ama şu ileridekini alırım. Tarif, telafi etmeye çalışacağım. Çünkü şu cotton plantler çok önemli. Zırh falan yapımında benim için çok önemli. Ya Ranger'da ne güzel. Cotton yarnla şey yapabiliyoruz. İsim neydi? Silah falan yapabiliyoruz. Burada yok. İmkansız. İmkansız değil de yapılmıyor burada. Ya hala ben çok güçsüzüm. Dur. Dur, yanlışlıkla hemen değiştir. Şunu gebertelim hemen. Ama çok gıcık oluyorum. Yok, su büyücülerine gıcık olmuyorum. Keşke hepsi su büyücüsü olsa diyorum bazen. Çünkü su büyücüleri fazla biraz damage veremiyor bana. Sheep! Gel buraya. Seni çok özledim. Gel buraya. Gel lan buraya. Ye bakayım aslanım. Ne aslanı ya. Koyunu aslanım dedim, inanmıyorum kendime şu an. Oh be. Şükürler olsun. Oo, üç level level'ız. Aynı level'ız koyunumla. Ama ben birazdan level atlayacağım. Sen hala ezik olacaksın. Neyse boşver. Şu pigi keselim. Gebertelim şunu. Biraz yemek yiyelim. Maazallah, maazallah önümüze bir ork, orge falan çıkar, ogre çıkarsa bir dönmesiyle gideriz. Hadi be. Hay ben böyle. Onun içinde bir şey yemem. Oo, şurada şey varmış. Scrapleri almayacağım. Arkadaşlar bu arada şimdi söylüyorum, bayağı bir geç oldu söylemem. E, benle Cube World oynamak isteyen varsa Skype eklesin yine. Sen su büyücüsüsün biliyorum. Sen benim için bir eziksin. Gebereceksin.
Ben genellikle şu, daha demin kestiğim gibi yaratıklar kesim, keseceğim bundan sonra. Çünkü o ne ya? Dana gibi. Ay aman almayayım. Şu kaç artı kaç? Oh, artı iki Werewolf. Yok, ben Werewolf'u şeyden biliyorum. Nedir ismi? Knight'tan biliyorum. Knight'tan. Orada ta, deşe deşe öldürüyorum da. Burada öldüremem, çok zor. Arkadaşlar başka bir şey nasıl desem. Yani bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenin, beğenin ve, ve abone olun. Şunlar bizden. Nereden anladın be? Ve arkadaşlar büyük ihtimal bilgisayarımın format at-, attıracağım. O yüzden bütün hesap gidecek ama bir flash diski atarım bu oyuna. Save'ini falan. Bir sorun yaşamayız inşallah. Şu wolf'ları keseceğim ama ilk önce şu potu atacağım. Geber. Ölmeye mahkum. O iki tek. Allah ben gidelim. Ulan tam sersemliyor ben. Ben geri gidiyorum. Heh. Ko güzel. Artı kırk sekiz maşallah. Bir dakika ya, ben şey verdim mi özellik? Heh, dört. Vermeye mahkumsun. Oha! Oha maşallah. Maşallah dana gibi balyoz çıktı. Bir daha bakacağım ona ben. Oy, on beş tane. Ben de, ben de böyle bir şey olsa ben durmadan boss fight'e giderim. Ama ay doğrusu ben gelebilsem de benim kılıcım gibi damajı olsa ben durmadan boss fight. İşte şu kırmızı alan olmaz. Kırmızı alanlar, ha, şöyle yerler, şu kırmızı yerler olmaz. Oralara gidemem. Oranın artı iki veyahut da artı dördü yetiyor bana. Artı biri bile yetiyor daha doğrusu.
Hala çok güçsüzüm. Bir, bana göre hiçbir şey çıkmadı ya. dört damage'lik item kullanıyorum. Oo, ileride fly sürüsü var. Galiba level atlayacağım burada ben. İnşallah güzel X P veriyorsunuzdur. Ben neden böyle daldım ki? Çok güçlüsünüz siz ya. O kadar güçlü değilsiniz. Kaç X P verdi? iki bir. Level up olmadı. <laughs> İstediğim şeyi alamadım. Şu an oturduğum yerde terliyorum ya. Bir boss fight yapalım diyorum ben. Şu tarafa doğru gidelim. Ulan ne oluyor? Daha saat dokuz. İnşallah kolay boss fight'tır. Uğraştıramaz. Ye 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 ye. Hadi ye. Aha wolf. Wolf. Söyleyemiyorum wolf. Ya yok söylemiyorum. Yok. Doğru mu söylüyorum? Yok. Wolf söyleyeyim. Nasıldı ya? Vallahi wolf söyleyemiyorum. Şu wolf kesin. Kurt diyelim. Oha maşallah kırk dokuz vurdu. Hayvan oğlu hayvan. Oo. Petimi de kestiler. Pet geldi. Sana da X P gelsin hiç değilse. Yes geldi petim. Petim de aldı. Ye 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 hadi. Artık bu beni çok iyi doldurmuyor ya. Oo maşallah giysen iyi yapabileceğiz. iki yüz sen yüz sen. Allah bu yüz yüz veriyor ya. Üç tanesini çe üç, üç tane ve bir çeyreğe zor doyarım. Zor fulluyor canı. Daha wolf var, kurt var mı ya? Heh, hadi gidelim. Gidelim koyun. Geber hızlandır.
Helal bize. Başka kurt yok değil mi? Şu izbandutlar neymiş? Aman hiç almayayım. O ileride bayağı bir X P kazanacağız. Hatta başlayalım kesmeye yine beş, on, on beş. Ulan keseceğim koyunumu. Şöyle şeye bak, koyunumu kesecek. Level up. Ve şimdi ben... Bu ne ya? Aa, çok güzel oldu. Bir tuşa basıyorum, her şey gözüküyor. Karanlığın gücü neyin yanında? Bakalım belki neymiş. Geber lan. Tipe bak. Ne vuruyorsun lan koyunuma? Uzmanlıkta bak. Gelin lan. Nasıl koyunuma vurmayın. O benim her şeyim lan. Allah gitti koyun. Aa yok, üç dört X P falan veriyor. Ya daha önce beş X P veriyordu ya. Giysem. Koyun gel. Koyun. Evet, gel. Keseceğiz şimdi. Büyücüsü bir iki biz bir skill iki özelliğe gitti. Şunlardan kesin ateş büyücüsü vardır. Kaç koyun. Kaç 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 kaç. Şurada biraz bekleyelim, eyvah. Kaç. Kaç koyun, kaç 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 kaç. Kaç. Allah. Bekleyelim biraz şurada. Dalasın. Allah. Şu mor şeyin bir gelse. Allah bayılttı beni, öleceğim. Hızlan kes şunu. Eyvah pot ölüyorum. Ölüyorum. Oha sersem. Iı. Kaç koyun. Tamam onu sen hallet. Tabi halledebilirsen.
Kaç. Şimdi böyle durumlarda kaçmak gerekir. Bu tarafa doğru kaçalım. Koş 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 koş. Allah kaç. Ben daha bunları kesiyorum. Boss fight'ı mı keseceğim ya? Daha doğrusu bir tane dışarıda boss gördüm de. O kolay boss'tu ama. Geliyorlar mı hala? Ne gülüyor lan öyle içeride? O ne lan? Hornet versus Bat. Vallahi Hornet alıyor. Oha Hornet. Hornet mağaraya sen önden git keke. Höst. Pot içti yanlışlıkla ya. Ulan şu kadarcık karanlık yerde şey şey kolay gelsin Hornet. Senin gücünü battan anladık. Evet, ileride bir mağara var, yes. Arkadaşlar şu videonun süresine bakayım. Çünkü ne kadar olmuş onu hiç bilmiyorum. Ee, hemen döneceğim ama şu mağaraya o gidemeyeceğiz gibi geliyor. Bir şöyle sağdan kaptıralım. Aha, Iron Deposit. Şu süreye bakacağım arkadaşlar birazdan. Şu mağara, mağara büyük değilse mağara küçük mağara çıktı ya. Neyse, Iron Deposit kazandık. Bir dakika, daha mağara var mı? Yok. Bir bomba alaydık ya yanımıza. Bomba da almadan çıktık köyden. Şu Cotton Plant alayım arkadaşlar. Hemen şu video kaç dakika olmuş ona bakacağım. Ben de şuraya gideyim. O zaman kadar güvenli kalır inşallah. Bir şey yapılmaz hesabı.
Ulan o kadar mı? İki tane masa yapmışsınız, bir tane şey yap- yapamıyordunuz. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi bir dakika olmuş. Yani daha sonra yirmi bir dakika çok az kaldı. Hatta şimdi yirmi bir dakika da ol-, olmuş olur. Ee, arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum çünkü internet yüklemesi çok uzun oluyor. İçine lan potu. Her neyse arkadaşlar, internet yüklemesi çok uzun oluyor ve ben de gün içinde fazla video koyamam. O, o yüzden yavaş azar azar video koyacağız. Bunları kesmemin sebebi de arkadaşlar, bunların içinden çıkan bir malzemeyle yemek yapılıyor. O yemek de bayağı bir şey yapıyor. Can veriyor. Ama bak şunları ben keseceğim. Öyle bitireceğim arkadaşlar videoyu. Geberin. Bunlar hem kolay oluyor hem iyi X P veriyor. Galiba benim için bir kılıç çıktı. Şu an ben çok he- Yes! Ama oha maşallah. Ben bunu kırk level'a giyerim. Yok, kırk level değil. Power'ım kırk olunca giyebilirim. Ne yapacağım ben ya? Benim için çok güzel bir kılıç çıktı da. Şu haftadan sonra video bitecek arkadaşlar. Ben de gidiyorum. Geber. Ben şuradakileri keserim birazdan. Da ama şimdi değil. Evet arkadaşlar. Eğer şunu kesin böyle giyeyim ya. Hep de varıyor için bir şey çıkıyor. Benim için bir bok çıkmıyor. Daha demin çıktı aslında. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Eğer videonu bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenin. İyi günler, iyi oyunlar. Lütfen abone olun da. Şu neymiş ya? Şu çok dikkatimi çekti. Cigap. Yeni bir yol buldum deme bana. Galiba yepyeni bir biyom buldum. Oha, hem ezik hem iyi X P veriyor. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal yepyeni bir biyom bulduk. Çünkü Scrap burada ne geziyor onu hiç anlamadım. Tam videoyu bitireceğim. Yeni bir biyom bulundu. Bir şey de yapamıyor bunlar. Ve hayvan herifleri bir Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Serinin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenin.